Hepinize merhaba dostlarım. Muhtar'la birlikte nasıl para kazanılır onu size kısaca göstereceğim. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Haydi videoya geçelim. Beyler, ilk öncelikle size şunu açıklayayım. Yani uğraşmanız lazım benim şu an dediğim şey. Fener madeninde boşuna kendinizi yormayın beylerim. Beyler, ilk önce levelinizi kasacaksınız ya da bir arkadaşınıza kastıracaksınız level ben. Sonra beyler bakın. Ben mesela kömürden 75 dinar alıyorum. Demirden 105 dinar alıyorum. Kömür kırarak bile ben para kazanıyorum. Sonra pazar stok ekle diyorum. Satılırsa satılıyor. Az çok da olsa bir para geliyor yani. O yüzden siz de böyle bir şey yapmayı unutmayın beyler. Şimdi ben mesela size bir tane örnek vereyim. Demir. Allah. Bak, kırıyorum beyler. 105 dinar. Bu şu an Fener Maden'de harcamayın. Ben şu an Fener Maden'deyim şey için. Elmas amatist bulmak için şey yapmıştım. Eğer elmas amatist bulmak istiyorsanız Fener Maden'de yapabilirsiniz. Ben demesi yani. Ama öyle para kasmak istiyorsanız, amacınız paraysa yapacaksınız şeyini. Ya da bakın beyler, arkadaşlarınıza kastırmaktansa şu 15 RC'den şey de alabilirsiniz. Bu sizin için daha da kısa olur. Yani ben mesela 1.3 para varsa hepsini normal maden yaparak kazandım. Yani bir elmas kazmaya bakmıyor yani. Ben mesela param bitiyor, bir elmas kazma alıyorum. Hemen kasıyorum bunu. 2 dakika geçmiyor, kasıyorum. Yani siz de bunu yapabilir, büyük paralar kasabilirsiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Ben de bir video atayım dedim. Çünkü şu an video fikri de aklıma gelmiyor. Yorumlarda belirtirsiniz. Şu an böyle bir şey aklıma geldi. Haydi görüşürüz. Ha, bu arada kanka, Discord adresimize gelmeyi unutma. Çeşitli etkinliklerimiz olacak. Haydi görüşürüz.